Anne baba çocuğuna nafile hacca gitme hususunda olsun, e, nafile olarak ümreye gitme hususunda olsun, onları engelleyebilir mi? Yani bir anne bir baba, oğlum ümreye gitmeyin, nafile olarak hacca gitmeyin, e, ben razı değilim, e, beni yalnız bırakmayın gibi böyle şeyleri öne sürerek onları nafile hacdan, nafile ümreden e, men edebilir mi diye sorumuz var. Nafile hususunda anne baba çocuklarını bu hususta men edebilir. Tabi anne baba böyle e, sevap olan, yapılması güzel olan ibadetlerden men etmemeleri gereklidir. Evlatlarına izin vermeleri gereklidir. Ama o anne baba muhtaçtır, o evlatlarına muhtaçtır. Bu hususta evlatlarına diyor ki gitmeyin ümreye e, veyahut da nafile olarak hacca gitmeyin, benim size ihtiyacım vardır diyorsa bu hususta anne babanın e, bu hususta evlatlarını ondan men etme hakkı vardır. Ve evlatlar anne babasına itaat edecekler, nafile olarak hacca ve ümreye gitmeyecekler. Anne babalarının rızasını alacaklar. Burada tabii ki anne babanın bu hususta evlatlarına ihtiyacı olma hususundadır. Şimdi farz hususunda diyelim ki evlada e, hac farz oldu, farzı çıkmış, hacca gidecek, anne baba bunu engelleyebilir mi? Bunu engellemeye hakkı, salahiyeti e, yoktur. Çünkü hak hukuka baktığımız zaman önce Allah hakkı gelir, sonra alimlerin hakkı, sonra anne baba hakkı. Bu şekilde hak hukuk. Tabii önce Allah hakkı, e, peygamber hakkı, e, ondan sonra alimlerin hakkı, anne baba hakkı bu şekilde e, geliyor. E, koca hakkı falan bu şekilde devam ediyor sevgili kardeşlerim.